Koruma, daha önce bir tehdit mi almışlar? Koruma neden?
Ee, evet, birkaç kez zaten ufak tefek saldırı olmuş geçmiş dönemde. Ee, şekilde İslam'la ilgili yazdıkları yazılar falan eleştiriler oluyordu bu gazetenin. Haftalık bir gazete, eleştirel bir gazete. Ee, ve bu yüzden e, koruma tedbirleri vardı.
Hani pekala, e, devlet yetkililerinden, hükümet yetkililerinden, polisten herhangi bir resmi açıklama aldınız mı?
Henüz e, bir açıklama yok. Yalnızca işte polisten e, e, bir kişinin yaptığı açıklamaya göre, yetkili birisinin yaptığı açıklamaya göre on bir ölü ve bunun iki tanesi polis. Bu kesinleşen e, ölü sayısı. Yaralı sayısı şu anda altı gibi gözüküyor ama her an e, ölü ve yaralı sayısının artacağı söyleniyor.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum e, Sayın Hüseyin Latif. Tekrar e, size evet. dönelim. E, bu e, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki olay bugün yine Takvim Gazetesi'nde. Konuyu bir özetlemek gerekirse yeni kurulan bir e, televizyon kanalına destek olmak üzere bir salma.
Evet.